Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle ifadenin eşitlik durumu kısmını işleyeceğiz. Şimdi burada eşitlik kavramını açıklamamız lazım. Daha önceki videolarda eşitlik nedir bahsettik. Eşitlik neydi sevgili gençler? Eğer böyle bir eşittir işaretimiz varsa, örnek veriyorum buradaki sayı beş ise eşittir kullanıyorsam bunun karşısındaki sayının da beş olması mecburiyette. Bunu biliyoruz değil mi? Bunun e, şeyini yaptık. İşte burada da eşitlik kavramında bunu bahsediyor. Sen kırkı dörde bölmeni istiyor. kırkı dörde bölersen kaç olur? on olur. Onu eşitliyorsun iki artı kare. E ikiyi neyle toplarsan kareyi elde edersin? Hemen bakıyorsun ki buraya sekiz yazarsan sekiz artı ikiden on elde edersen, yani buraya sekiz yazarsak bu eşitlik sağlanır. Peki buraya bakalım. elli altıyı sekize bölmemi istiyor. elli altı bölü sekiz yedi değil mi? Ee, dört. dördü ne eklersen yedi olur? Tabii ki de üç eklemem yeterli. Devam ediyorum. altmış altıyı bir sayıya bölmüşüm. Ve buradaki eşitliğe eşit olmuş. yedi dört daha on bir. altmış altıyı neye bölersem on bir çıkar. Hemen şurada altmış altıyı on bire bölmem lazım. altı defa altı kere bir altı, altı kere bir altı. Demek ki buradaki boşluk kısım altı. yetmiş ikiyi dörde bölmüşüm ve yedi ile bu karenin toplamına eşitmiş. Bakalım yetmiş ikiyi dörde bölersek yetmiş iki bölü dört on sekiz yapar. on sekiz yediyi neyle toplarsam on sekiz olur? on bir ile toplarsam on sekiz olur. Eşitlik kavramı bu. Buradaki eşitlik durumundan da kısaca burada bahsetmiş olalım. Bir sonraki videoya doğru yolculuk yapalım.